Acaba.
Merhaba.
Acaba.
Mila, ne yapıyorsunuz?
Hamur.
Babayla hamur mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz hamurda?
Simit.
Şimdi.
Simit mi yapıyorsunuz? Nasıl yapacaksınız peki?
Bak. Bye bye.
Aa, sen de yap hadi öyle.
Tamam.
Bak baba ne güzel yapıyor.
Bak. Bak ben yapamayım.
Sen yapamıyor musun?
Hayır.
Babaya izle, babadan öğren. Bak baba yapıyor, gördün mü?
Baba bak ben yapamayım. Bak.
Aa.
Bak ben yapamayım.
Sen de öğrenirsin.
Baba bak ben yapamayım.
Peki bunlar ne?
Bunlar tabak.
Peki bu ne?
Tabak.
Bu salatalık.
Salatalık.
Simit.
Simit.
Başka?
Simit.
O da mı simit?
Bu.
Domates.
Ay domates bile var.
Evet. Bu ne?
Başka ne var? Peki bu ne? Bu ne?
Bu ne?
Misket peynir.
Evet.
Ay o da peynir mi?
Misket peynir.
Ay sofranız bile var sizin. Başka ne var Mila masada?
Bu.
Kase.
Aa, bu bebeğe mi yapıyorsunuz onları? Bebek mi yiyecek?
Evet.
Tamam.
Buna bana bak.
Peki bu yiyecek mi?
Evet.
O da yiyecek değil mi?
Evet.
Tamam.
Bak bu da akışı.
O da mı aşkısı?
Evet, evet.
Tamam.
Hemen buna bir tane havuç yapalım.
Bak bebeğim benim.
Baba bir de havuç yapıyor galiba sana.
Tabak dişi.
Al hadi yerden onu.
Ama bebeğim yağdı.
Bir şey olmaz, onu da kaldır.
Ay, yine dişi. Hoppa. Ama ne dişi?
Evet, havuç da yaptık.
Evet. Ay.
Havuç bile var artık. Aa, ne kadar güzel.
Gel bir de poğaça da yapalım.
Poğaça mı yapıyor baba? Ne oldu? Yine mi düştü? Bir şey olmaz, öyle bağırmana gerek yok. Bak orada. Aferin sana.
Anne yapar.
Otur bakayım.
Poğaçamızı yapalım.
Ha, sen de poğaça yap hadi.
Tamam. Bunu koyayım.
Bebeğini de koy.
Evet. Bebek şamatadım.
Tamam. Nerede hamuru? Ay ellerine ne yaptın?
Burada. Bak.
Ellerine ne yaptın?
Burada.
Aa. Ne oldu eline? Ellerini çizmişsin. Bakayım. Neden böyle yaptın ellerini?
Burada bunu koyayım. Şunu da bakayım.
Ay tabağı yırttı.
Yani insanlar ben ne yapan?
<laughs> Yine mi yapacaksın?
Evet.
Tamam, nasıl yapıyorsun? Göster bakayım bana.
Tamam, hadi.
Bak böyle.
Ay.
Ben küçüğünü yaptım, sen büyüğünü yap.
Bana kişini yap.
Hemen zaten.
Bu kişi. Bu da bebek.
O bebeğin.
Aa, ne yok?
<gasps> Yemek. Yemek nerede? Ay. Ay burada yemek.
Evet.
Bak simit, havuç, domates bir sürü şey var.
Bunu bak, bunu bu.
Baba büyük tabak da yaptı.
Bunu bu ya. Sonra bunu bu ya.
Evet. Tamam, küçük simit de yapalım.
Ya baba küçük simit yapıyor.
Bunu sonra bunu bu ya. Aa, bu. Bunun ne yok?
Ona yemek koy hadi. Baba şimdi koyacak ona yemek.
Küçük simit.
Bebeğin yemeği olmasın mı?
Evet.
Küçük top peynir.
Hmm.
Bu da bebek.
Küçük top peynir.
Tamam, onu bebek yesin. Küçük simit. Ay ne kadar güzel.
Şimdi bir tane de zeytin yapalım.
Zeytin yapıyor baba.
Bunu yapın.
Sen de yap.
Bana şey diyeyim. Bana yem.
Sen de ye, tamam.
Yakında tutmak yok, böyle uzaktan.
Hmm.
Bebekimi böyle.
Evet, bebeğini ver ama böyle uzaktan.
Hı hı. Ne yiyor bebek?
Yakın tutmak yok. Heh.
Ne o? Simit mi o?
Evet.
Ay ne güzel.
Bana ne ya?
Tamam.
Ne?
Hamuru ağzımıza yanaştırmak yok. Böyle uzaktan yiyormuş gibi yapıyoruz, tamam mı?
Evet. Baba. Yine ben yapayım.
Ay tabağı yediniz herhalde artık. Hoşça kal hadi. Görüşürüz.
Şaka.